Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı koordinesinde yaklaşık 50 kırsal mahallenin doğrudan faydalanacağı 17 kilometrelik yol, karayolları standartlarına kavuşturuluyor. Mevcut durumda 5,5 metre genişliğinde olan yol, yapılan çalışmalarla 8,5 metreye çıkarılıyor. Yolun geçtiği güzergahlarda özellikle Sultantepe, Minare ve Keçikıran bölgelerinde ekipler eski ve deforme olmuş yolları tamamen sökerek modern, stabilize ve mekanik malzemeyle güçlendirme çalışmaları yapıyor. Çalışmaların son aşamasındaysa asfalt serimi gerçekleştirilecek yol uzun yıllar dayanıklı olacak şekilde modernize edilecek.